X5'ine start veriyoruz. Burada X5'in sürücüsünün içinden de görebiliriz. Yavaş yavaş açma yolunda devam ediyor. İlk önce kullanacağımız ısı sensörünün modelini seçiyoruz. Bağlantılar yaptıktan sonra transmitterimizin kaç bar olduğunu seçiyoruz ve kaç volt çıkış vereceğini, aralığını seçiyoruz. X5'in sürücüsünün motorun hangi marka olduğunu, hangi model olduğunu seçiyoruz.
Arkada işte o halı sıklaşmış yağ var. Onu iptal etmemiz lazım. Yağ sönüyor çünkü.
Sonra AC24 beslemesini bağlıyoruz.
Ha. Sarı güç mü?
Tabii işlemimizi, kaynağımızı yapıp sisteme takıyoruz. Şayet biz bunu önce masada denemek için bu şekliyle açıkta yaptık. Burası gözetleme camının olduğu yer.
Bana hatırlamıştık ama yapamadık.
Düzgün bir şekilde monte ettiğimiz zaman bu gözetleme camından sürücünün vaziyetini de görebiliriz. Şu ana kadar %63.64. Çünkü burada X5'in fazla açılmıyor.
Ya şimdi oynamasın da yani fazla şey yapmadık.
Buzun içine koydum. Şimdi çıkardıktan sonra ısıtmaya başlarsak hızlı bir şekilde sürücü açmaya başlayacak.
Ya mümkün böyle bir şey olabilir de sonra komple kadar. Hakikati gitti.
Burada da hareketi görebilirsiniz. Belki sesi duyabilirsiniz. Bu ses tabii ki montaj yapıldığı zaman bu kadar fazla duyamıyorsunuz. Sadece montaj yapmadığımız için buradaki şuradan da deliğin açık olduğunu görebiliriz.
Ve buzun içine bir daha sensörümüzü koyuyoruz. Sonra neredeyse %100 yönde açılan sensörümüz, sürücümüz birazdan alacağı ısıya göre yavaştan arkaya aşağıya doğru hareket edecek.
Aldım geri aldım. Bankanın itirazında bulundum.
%100 açıldığı için yukarıya doğru komple çekti.
Bankanın bir güvenlik sağlamış biliyor musun?
Bunu genelde kontaktörün
Bir tane böyle güvenlik
yan kontağına seçeceğiz. Oradan start vermesini sağlayacağız. Kapattığımız için hemen kapanıyor burada. Burada görebiliriz. Sistem
Bankaya o parayı senden tekrar alır.
kapandı.
Dedi bana baba dedi bak diyor, bu ara çok dedi şey yaygın dedi.
Şayet hemen kompresör start aldığında hemen hızlı bir şekilde
Artık buranın diyor burada çok para kazanıyorlarmış diyor bana.